Merhabalar SporSmaç T V izleyenleri. Şu an Teşvikiye takımı U on altıdan Demir Örsçelik'le birlikteyiz. Merhaba Demir, hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
Nasılsın?
İyi abla, sen nasılsın?
İyiyiz biz de, teşekkür ederiz. Demir, biraz kendinden bahseder misin? Basketbol oynamaya nasıl başladın? Basketbolu seviyor musun?
Ee, basketbol oynamaya beş sene önce maçları izleyerek öyle sevmiştim, öyle başladım. Şu anda çok seviyorum basketbolu.
Harika. Peki Demir, e, sen basketbol oynamaya e, nasıl karar verdin?
Ya, izlediğim maçlarda çok eğlenceli geçiyordu ve e, sporu zaten seviyordum küçük yaştan beri, çok küçük yaştan beri öyle başladım ve basketbolun bana uygun spor olduğunu düşündüm o yüzden.
Şimdi peki bir idolün var mı basketbolda? Kendini yakın gördüğün biri var mı?
Yani biraz klasik olacak ama ben Stephen Curry'i kendimi idol olarak görüyorum. Çok oyun tarzını çok beğeniyorum. Ee, bence tarihin gelmiş geçmiş en iyi point guard'ı.
Şimdi yeni e, basketbola başlayacak e, yeni yetenekli çocuklar var. Onlara bir önerin var mı?
Yani çok klişe ama çalışmak bence hani her zaman şey e, en büyük öneri bence ve basketbolu hiçbir zaman ikinci plana atmamaları lazım. Her zaman ön planda basketbolun olması lazım diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. SporSmaç T V olarak başarılarının devamını diliyoruz Demir. Biz teşekkür ederiz.